Kripto para piyasasının yasal zemine oturtulması için yapılan hazırlıklarda son aşamaya gelindi. 31 Mart seçimlerinden sonra meclise gelmesi planlanan düzenleme ile kripto para piyasasından işlem vergisi alınacak. İşte detaylar.
Kripto para piyasası denetim altına alınacak. İşlemlerde şeffaflık sağlanacak. Elde edilen gelirlerden vergi alınacak. Yerel seçimlerin ardından meclise kripto para düzenlemesi gelecek. Kripto paralar tüm dünyada yaygın bir biçimde kullanılmaya devam ediyor. Türkiye'de de yatırım amaçlı işlemler yapılıyor. Ancak ülkemizde kripto paralara ilişkin bir düzenleme yok. Ekonomi yönetimi bu eksikliği gidermek için harekete geçiyor. Kripto para piyasasının yasal zemine oturtulması için yapılan hazırlıklarda son aşamaya gelindi. Düzenleme ile kripto varlıkların belli sınırı geçen kazançlarından işlem vergisi alınması planlanıyor. Düzenlemenin 31 Mart seçimlerinden sonra meclis gündemine gelmesi amaçlanıyor. Söz konusu düzenleme ile öncelikli olarak kara para aklamanın önüne geçilecek. Bu kapsamda ise borsalara sermaye şartı getirilirken kuruluş sürecinde teminat istenecek. Kripto varlıkların ihraç ve dağıtımı, alım-satım yapanların uyacakları ilkeler tek tek belirlenecek. Çalışmada kripto varlıklara hangi şartlarda hukuki nitelik kazandırılacağı belirlenecek. Yasa teklifinde kripto varlıkların belirli bir şifreleme ve algoritma üzerinden tanımlanması da yer alacak. Ayrıca kripto varlıkların şifrelerinin kime ait olduğu da net ifadelerle ortaya konulacak. Avrupa Parlamentosu önceki yıl kripto paralardan vergi alınmasına yönelik kararı onaylamıştı. Almanya'da 600 euro üzerinde değerler için kazanç vergisi uygulanıyor. İsveç, kripto vergisi kapsamında %30'a varan oranda kesinti yapıyor.